Merhaba dostlar, hepiniz balkonuma, yeni videoma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yaz düzenine girdik. Kapalı balkonumuzu görememiştik, göstermemiştim yani. Buradan da şöyle size bir video alayım. Hangi bitkilerim burada, nasıl konumlandırdım, hangi durumdalar hep beraber bir bakalım dostlar. Tabii ki hava sıcaklığı tam anlamıyla oturmadığı için dostlar burası tam olarak yerleşmiş değil. Çünkü buradan arka balkona, yani açık balkonuma gidecek olan bitkilerim var. Şu aynıyumlar arkadaşlar. Uykuya geçtikten sonra bunu benim orada biliyorsunuz bir tane rafım var. O rafımda konserve kutularını dizdiğim bitkilerim vardı. Onları balkonun içine serpiştirip bu aynıyumların tümünü arkadaşlar o rafa konumlandırmayı düşünüyorum. Aynıyumlar yaz sıcağında burada mutlu olmuyorlar. Kaktüslerim ve birkaç bitki türlerim anca burada sağ kalabiliyor. Çünkü arkadaşlar yaz boyu ben bu balkonu kullanamıyorum. İnanın bana çıkıp 5 dakika duramıyorum. Tam bir sauna gibi oluyor burası. Şu kalanşom çok yıllık arkadaşlar. Yine böyle güzel güzel çiçeklerini açtı. Benim gönlümü şenlendirdi. Şöyle bir kalanşom. Dibinde de birkaç çeşit farklı kalanşolar var. Fakat bunlar açmadı arkadaşlar. Daha şöyle bir çelik olarak gelmişti bana. Sonrasında şurada da farklı bir turuncu kalanşom var. İrisine bitkim var. Şurada telgraflarım var. Dostlar burayı bu şekilde konumlandırdım. Şu fıstığım çiçek açıyor. Bunun ismini bilmiyordum. Sukulent olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Sukulent ailesinden değildir ama ben yaprak yapısını çok sevdiğim için şöyle aldım. Çok da sağlam çıktı. Yani güçlü bir bitki çıktı arkadaşlar. Ben zirai donlarda bunu kaybederim diye düşünmüştüm ama kaybetmek yerine şöyle diplerden bolca yavrular verdi. Soğanlı rizomlu bir bitki arkadaşlar. Şu aynıyumu sevda ağacım arkadaşlar. Böyle sonbahardan beri hiç çiçeği üstünden gitmedi arkadaşlar. Sonbahar ayından beri yani ilkbahar geldi. İlkbahar geldi diyorum ama az sonra onun açıklamasını yapacağım dostlar. Gelmemiş aslında. Hala daha böyle tomurcukları var. Çiçeklerini açıyor. Şöyle şunları da gösterelim. Bunların üzerine eşim oturmuştu hatırlıyorsanız. Ve göbeklerini oymuştuk. Bakın yeni yeni bebekler de geliyor. İlk verdiği bebekleri büyütüyor. Şu şekilde. Fakat dostlar bakın bunların da göbeğini oydum. Ama bu tekrar göbekten göbek yaptı. Tek bir Bebek halinde devam ediyor. Bakın Pink Witch bunlar. Pink Witch'ler göbek oydum. Ona rağmen tek bir göbek yaptı ve oradan büyümeye devam ediyor. Evet, şunları da göstereyim. Bu kaktüslerim. Şu soldaki Gimyo kaktüsüm arkadaşlar hediye gelmişti. O da neon çıktı. Çok kıymetli bir tür çıktı. <laughs> Eğilince nefes almam birazcık değişiyor. <laughs> Onu kontrol etmeye çalışıyorum dostlar. Burada şöyle Hindistan cevizine diktiğim fıstıklarım var dostlar. Evet, bunda Hoya kerim vardı kalp şeklinde. Onu çıkarıp attım arkadaşlar. Zaten Ziraydonlardan birazcık nasibini almıştı. Çıkarıp attım. Ona bir aynıyum dikmek istiyorum. Tam aynıyum saksısı şöyle. Masaüstüm bu şekilde. Birazcık karanlık çıkıyor arkadaşlar. Hava kapalı. Yani şöyle bulutlar var. Bulutun arkasında güneş geçince hava karanlık oluyor. Bulutların içinden güneş çıkınca da pırıl pırıl bir yaz havası oluyor arkadaşlar. Bugün hava 14 derece. Bir taraftan da ben size hem balkonumu göstereyim hem de açıklamamı yapayım. Haftaya arkadaşlar, bugün 6 Nisan mı? Tam hatırlamıyorum. Pazar günü olduğunu biliyorum ama yarın okullar açılıyor. Kar yağışı ve Ziraydon bizim burada yine gösteriyor önümüzdeki hafta. Hatta 11 Nisan'da kar yağışı, yoğun kar yağışı ve -6'yı göreceğiz. Tam anlamıyla demek ki yaza girememişiz arkadaşlar. Ben şöyle ağaçları falan görünce dedim ki tamam yaz geldi, bundan sonra hava soğumaz dedim ama soğuyacakmış arkadaşlar. Tedbirlerimizi alalım. Ben nasıl bir tedbir alacağım? Taşımayacağım arkadaşlar. Bitkilerimi yani açıldık saçıldık biz. Evin dört bir köşesinde bitkilerim var. Yatak odası cam önünde saksılarım var. İşte balkona, açık balkona açıldık biz böyle mermer üstlerine falan çıktık. Onları tekrar toparlamayacağım arkadaşlar. Öyle bir şey yani yapmayı gözüm almıyor. Üzerlerini örterek muhafaza etmeyi düşünüyorum. Uzun süreceğini de düşünmüyorum arkadaşlar. Hani cemreler düştü. Kar yağışı olsa bile böyle hani kış ayında yaşadığımız bir soğuk yaşamayız diye düşünüyorum. Bakalım, doğalgazı kapattım ben. Bir haftadır doğalgaz yanmıyor evimizde. Tekrar bu gece açacağım. Bizim zaten arkadaşlar bu yaşadığımız hava normal değil. Yani Haziran'a kadar bizim Safranbolu'da doğalgazlarımız kapanmaz arkadaşlar. Hani derecesi düşürülse bile kapanmaz. Ben komple kapattım. Yani bir haftadır doğalgazım yanmıyor. Bu hava normal değil. Yani Nisan ayında, Mart'ta, Mart ayında, Mart'ta kapattık. Kesinlikle doğalgazsız, sobasız bir Mart ayı görmedim ben bu seneye kadar. Bu hava normal değildi.
Ama işte mevsimler kaydığı için demek ki dedim işte bilmem kaç yılda bir mevsimler karışırmış, değişirmiş. Onun bir döngüsü diye düşünmüştüm. Neyse, devam edelim arkadaşlar. Tedbirlerimizi alalım önümüzdeki hafta. Bir hafta daha dişlerimizi sıkalım arkadaşlar. Burada yoncam var. Yoncam kış boyu şurada rafımın altında kalmıştı. Ve böyle birazcık yapraklarda incelme ve boy eğme durumu vardı. Buraya çıkarttım. Daha sonrasında bakın şu tarafta bitki yoktu arkadaşlar. Oralara dallarını atmaya başladı. Yapraklar irileşmeye başladı. Bu yoncamı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımda inanılmaz bir motivasyon ve huzur veriyor bana. Şurada kaktüslerim var. Bu kaktüslerim burada duracaklar. Hiç ellemeyeceğim. En güzel burada oluyor. Şöyle onlarda da göstereceğim var. Hepsini anlatacağım arkadaşlar. Şu kaktüslerim arkadaşlar bir balkonda bakmak için uygun değilmiş. Onu anladım. İşte ilk heves. Ondanım olsun, ondanım olsun. Ne bulduysak getirdik balkona. Fakat ben şimdi bu kaktüsleri arkadaşlar bir de böyle sarkan kaktüslerden çok fazla hoşlanmıyorum. Bunu bir videomda daha söylemiştim size. Bu sarkarak büyüyen, yayılarak, sürünerek giden bir kaktüs türüymüş. Onu anladım. Bunları böyle yattığı, yani susuzluktan ya da bir sıkıntısı olduğundan yatmıyor arkadaşlar. Bu böyle sarkıyor. Yani şu şekilde yukarıya doğru uzayıp gitmiyor. Sarkarak büyüyor. Kesinlikle bunu bizim köyde bir bahçemiz var. Oraya ev yaptıracağız Allah nasip ederse bu sene. O bahçeye bunları dikeceğim arkadaşlar. Bu kaktüslerimi, şu agavımı, kesinlikle bu agava işkence ediyormuşum gibi hissediyorum arkadaşlar. Saksıyı değiştiremiyorum. Büyütemiyorum. Bir balkon için asla asla diyorum. Bundan sonra öyle bir şey yapmam. Hiç uygun bir bitki değilmiş. Bunun saksısını büyüteyim arkadaşlar ben. Çılgın gibi büyüyecek ama müsaade edemiyorum. Saksısını büyütüp bitkinin büyümesine imkan veremiyorum arkadaşlar. Evet, şimdi buradan çok sıcak oluyor diyorum ya arkadaşlar. Çok güneş oluyor. Bakın camdan zaten bir güneş yeterli gelmiyor. Kısıtlı geliyor ve şu bitkilerin şuralarını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuranın buradaki güneşi engellemesi, bakın geçen sene de buradaydı bunlar. Görüyor musunuz? İncelmiş bitkim. Daha sonrasında güneşe ulaştıktan sonra arkadaşlar genişlemeye başlamış. Yazık günah yani, bu bitkilere çok üzülüyorum. Kendime çok kızıyorum. Bakın bu da aynı şekilde. Görüyor musunuz? Kalın kalın büyümüş. Şurada şuraya denk gelmiş. Şimdi buradan sonra büyüyenler daha geniş olarak büyüyecek arkadaşlar. Bu bitkilere hak ettikleri ortamı veremiyorum. Daha sonrasında bunların da yaşayacağı sorun o arkadaşlar. Şuraya denk gelen bölüm ince olarak büyüyor arkadaşlar. Ama işte hep diyorum ya, imkanlarım bunu gösteriyor. Bu şekilde bakımlarını sağlıyorum. Keşke olmasa, böyle olmasa ama oluyor işte. Şunu da yarmışım arkadaşlar bu kaktüsü. Ya çok su verdim bilmiyorum ya da bir dikene taktım. Böyle yara vermişim. O düzelmeyecek ama oradan kabuk bağlayacak arkadaşlar ve o şekilde devam edecek. Burada bir tane limon ağacım var. Bunu çekirdekten büyüttüm. Bunu da kayınvalidemin bahçesine çıkarayım da diyorum. Gövde birazcık kalınlaşsın arkadaşlar. Balkonda olacak iş değil. Bahçeye çıkartıp birazcık <coughs> kendine gelsin. Pardon. Rafımı da göstereyim. Rafımda şöyle bitkilerim kaldı. Şu yukarıdaki aynı mumu. Şurada bir tane kantem kalmış arkadaşlar. Bu kantemi, ciğerlerimi, şu fantastik. Bu fantastiği de oradan alacağım arkadaşlar. Arka balkona, açık balkona onları da götüreceğiz. Şu hayalet kaktüs, hayalet sukulent <laughs> dediğimiz ghost var ya arkadaşlar. Ondan bu da kesinlikle bu balkonda hayatta kalamaz arkadaşlar. Şu pulvinatamı çok güzel olmaya başlamıştı. Yapraktan büyütmüştüm. Hep gösteriyordum size arkadaşlar. Balkondan aşağıya düşürmüştüm. Gidip getirmiştim ve şöyle buralara dikmiştim ve gözümün önünde durmasın, görmeyeyim diye kaldırmıştım. Öldüğünü düşünürken şöyle şunları gördüm. Bakar mısınız? 2-3 tane bebek vermiş. Şu da tepeden dirilmiş. Şunlarda bir şey yok arkadaşlar. Onlar ölmüş muhtemelen. Olsun. Şöyle şuraya da aynıyumlarımı koydum. Bu aynıyumlarımı da göstereceğim size şimdi yakından. Bunlar işte uykuya girmeye başladığı zaman arkadaşlar açık balkonuma konumlandıracağım ki burada hem bitlenir arkadaşlar. Hem çünkü neden bitlenir? Aynıyumlar uykuya geçtikleri zaman yaprak kurutarak kendini, göbeğini korumaya alıyor ya arkadaşlar. O kurumuş yaprakları temizlemiyoruz biliyorsunuz ki. Bitkinin göbeği sağlıklı kalsın diye. O kuru yapraklarda nemden ötürü ıslandıkları zaman nemden ötürü bitlenme yapabilir. O yüzden bunları açık balkonuma konumlandıracağım. Gölge bir alana konumlandıracağım arkadaşlar. Şöyle bir aynıyumum var. Şu Sienna arkadaşlar. Sienna'mın tepesini kesmiştim çünkü formu birazcık bozuktu. Şöyle saymıştık bir keresinde 25 tane bebişi vardı arkadaşlar. O 25 bebişi büyütemedi tabii ki de doğal olarak. 3-4 tane bebişi kaldı ve büyüyor. Şöyle bu fıstığım çiçek açacak arkadaşlar. Benim düşüncem o. Bu boyunu uzatıyor göbekten ve çiçek açacak diye düşünüyorum. Şöyle bakın. Boyunu uzatmaya başlamış şuradan itibaren. Şimdi ben bunu biraz daha Şey yapayım, neticeye varayım. Kesinlikle bu çiçek açıyor dediğim zaman şöyle bakacağım arkadaşlar. Nereden itibaren boy uzatmaya başlamış? Şuradan. Buradan keseceğim. Bu aynıyumlarda arkadaşlar çiçek açan bölümü kopartmak yavru almaya teşvik etmiyor. Tekrar tomurcuk oluyor tepeden kestiğimiz yerden. Onun için yavru alabilmek için şöyle çiçek sapının tam bittiği yerin biraz altından, yani bakın bu çiçek sapı oluyor. Yani eğer çiçek açacaksa şuradan itibaren gelen yerler çiçek sapı oluyor. Ben bunu buradan şuradan keseceğim. Hatta daha da alttan kesebilirim. Keseceğim ki yavru alabileyim. Tekrar tomurcuk yapmasın. Çünkü bu aynıyumlar arkadaşlar çok azimli bitkiler. Sen kes, o tekrar tomurcuk yapabiliyor. Sonrasında bu fıstığımı arkadaşlar ilk aldığım renkli şeylerden, aynıyumlarımdan ve kesinlikle bu gövdeden bana yavru vermedi arkadaşlar. Ben bunu kestim. Kestikten sonra bu tepe çeliği alt çelikten, bakın şurada alt çeliğini görüyorsunuz. Alt çelikten bebeğini aldım fakat arkadaşlar bu <laughs> insafsız bana hiç kendi tepesinden yavru vermedi. Hep keserek çoğaltıyorum bunu arkadaşlar. Tam böyle boynunu eğiyor, diyorum ki herhalde diyorum arkadan yavru gelecek. Bir bakayım, yok, yavru falan yok. Şurada da şöyle bir ayna yumum var. Daha sonrasında şu ayna yumumun da yönünü çevirdim arkadaşlar. Bakın şuradan güneşe doğru eğilmiş, formunu bozmaya başlamış. Şimdi şöyle koydum, tersine koydum. Oradan düzelecek. Şimdi şunu göstereyim dostlar. Bu da şöyle tek gövde. Bu tek gövde arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Tek gövdede şöyleli bir rozeti var. Şöyleli bir rozeti var arkadaşlar. Şöyleli bir rozeti var. Yani tek gövdede birçok aynıyum çeşidi diyeyim ben size. Yani tabii ki de hepsi aynı. Bu neydi? Ay parmağım böyle kalmış, <laughs> bakar mısınız? Big Bang miydi bu? Big Bang olması lazım. Hatırlamıyorum arkadaşlar. <coughs> Bir gövdede birçok aynı türü var. Bakın şurada da şöyleli, beleli bir rozeti var. Çok güzel. Yani tam bir görsel şölen arkadaşlar bu fıstık. Sonrasında Süper Bank. Süper Bank. Şu renkler birazcık kaçıyor artık. Havaların ısınmasıyla renkler gidiyor ama bu hafta tekrar renklenecektir diye düşünüyorum. Şöyle. Sen de keşke yavru versen diyecektim arkadaşlar. Ve bakın.
Keşke sen de zahmet edip de bir yavru falan versen bana diyecektim. Evet, yavrular geliyor arkadaşlar. Şuralardan, şuradan şöyle yavru dolduracak gibi geldi bana. Başka altlarda var mıdır diye düşündüm. Artık sen de suyunu çıkartma dedi bana. Evet, sonrasında arkadaşlar burası böyle. Şurada bir tane ciğerim kaldı. Bu ciğeri de diğer balkona götüreceğim. Açık balkona götüreceğim. Şurada telgrafım var. Tüylü telgrafım. Bu her sene böyle çok güzel çiçek açar. Çok seviyorum bunu. Şurada da kendini düzeltmeye çalışan donda donan aynıyumlarım var arkadaşlar. Onları da öbür balkonuma götüreceğim. Artık onlar iyice toparlandı dostlar. Yani hani kendilerine geldiler, kurtardılar. Ve şurada burritom var. Bu burritom arkadaşlar tam hatırlamamakla, emin olmamakla birlikte 3 senedir aynı saksıda ve aynı toprakta hiç toprak değişimini yapamadım. Anlaşılıyor zaten. Ben bunun toprak değişimini yapsam arkadaşlar böyle kusursuz, eksiksiz yaprağı kalmaz yani. Muhakkak aralardan dökülür. Ben de o görüntüyü sevmediğim için arkadaşlar elleyemiyorum. Ben şöyle eksiksiz bir yaprak olması lazım. Değiştiremedim. Çok korkuyorum. Bu sene bir niyetlendim değiştireyim diye ama değiştiremedim arkadaşlar. Bu bu şekilde geliyor. Sonrasında şöyle çiçekleniyor arkadaşlar. Bakın yine çiçekleniyor. Ben bunun çiçeğini kopartıyorum. Daha sonrasında şöyle dallanıyor. Bakın buradan da çiçek açıyor. Dallanıyor. Çiçeğini açıyor. Kesiyorum. Şöyle çatallanıyor. Şimdi şu rozet bakın. Bu rozet çiçek açacak. O çiçeğini kopartacağım. Sonra buradan da dal verecek. Böyle böyle gidiyor arkadaşlar. Çok güzel. Renklenmesi falan harika oldu ama kesinlikle artık yani gübre koyuyorum, şerbet koyuyorum derken öyle bakmaya çalışıyorum ama bu kıza yazık ediyorum. Onun toprağının değişmesi gerekiyor. Aslında baktığınızda gayet mutlu, keyifli. Büyümeye de başladı. Bakın şurada renk değişikliği var ya, büyüdüğünü anlayabiliyoruz oradan. Şu fıstığı doyuramıyorum arkadaşlar. Doymadı, doymadı. Suluyorum, suluyorum. Ben susuzum diyor. Yani yapraklara bakar mısınız? Bu yapraklar normalde yuvarlak olması lazım ama su bunun çok zayıf noktası diyeyim arkadaşlar. Bu da büyüyor. Şurada bir tane pulvinata'nın bir çeşidi var. Bu Deviation değil ama ona yakın bir şey sanırım. Çiçeklenecekti arkadaşlar. Geçen hafta ilaçladım ya, çiçeği kurudu. Evet, balkonumuz böyle. Şunu da göstereyim. Bu da Ziraidon'da hani böyle yumuşamıştı, hatırlıyor musunuz? Ben bunu dondurmuşum, bu bitkim gidiyor, kaktüsüm gidiyor demiştim ya arkadaşlar. Gitmedi. Bakın susadı. Korkudan sulayamadım da.
Benimle kalmaya karar verdi. Şu albinolu olan lop arkadaşlar, şu loplar daha küçük. Çünkü albinolu bitkiler daha yavaş büyüyor ya arkadaşlar. Bakın şunlar büyümeye geçti. Şuradaki loplar, yeşil bölgeler. Albinolu taraf büyümeyince böyle simetrisi bozuk bir bitki oldu. Olsun. Ben bunu böyle de severim. Güzel kızım benim. Evet, böyle bu balkonumda bu şekilde kaldı. Şöyle geriden çekeyim, çayımı alayım. Geriden çekeyim, neresi nasıl gözüküyor. Şöyle bir balkon arkadaşlar. Şimdi buradan daha da götüreceklerim var. Daha da azalacaklar. Ama bu balkonu dediğim gibi arkadaşlar hiçbir bitki dayanamıyor. Yani çok sıcak olduğu için sabah gün batımından akşam artık hava kaçta kararıyorsa arka tarafa dolanasıya kadar, o da 5'e 6'yı buluyor arkadaşlar. Güneş burada arka tarafa geçtiği zaman, yani yatak odası camıma geçtiği zaman anca burası girilebilir hale geliyor. Biz giremiyoruz arkadaşlar. Yazın bu balkonu kullanamıyoruz. Girsek bile nefes almakta çok büyük ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Çok sıcak oluyor. Güneş gelmesin diye camları da kapatıyorum. Tam anlamıyla sauna gibi oluyor burası. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Şu fıstıklarım da burada. Şöyle kapalı balkonum da böyle. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.